Merhaba. Evet, bugün arabada eğleniyorum. Evet, bugün günlerden bakım günüydü, elnaz günüydü. Birazcık hem arabamda eğlenirken hem de ojelerimi, yeni ojelerimi görün istedim. Evet. Rengarenk ve ışıltılı, ışıl ışıl. Evet, ben seviyorum rengarenk ve ışıl ışıl. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, hayatın bütün renklerini yaşamak ve alıp kabul etmek neye benzerdi? Evet, beni tanıyanlar ve ofisime en azından birka- birkaç kez gelmiş olanlar bilirler. Bütün ofisteki koltuklarım, sandalyelerim rengarenktir. Severim rengarenk. Hayatın tüm renklerini, iyisi, güzeli, doğrusu, yanlışı, çirkini vesairesi her şeyiyle ayırt etmeden ilginç bakış açısı olarak görerek bütün hayatın renklerini alıp kabul etmek. Yani hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. E, pal stattion dinliyorum, duyuyorsunuz. <laughs> Evet, seçiyorsanız bu Access'in mantrasını, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir'i söylemeye devam edin. Sadece bu bile sizin bütün hayatınızı değiştirecek. Çünkü bütün yargılarınızı götürecek. Hayatın tümünde hepsi var. Bütün renkler, bütün e, yargıları çıkartıp ilginç bakış açısı olarak görerek ve her şeye izin vererek yaşamak var. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir de. Ve bu tamamen gerçek bilincin olduğu yer. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bu soru da muhteşem bir soru. İyi ve kötü her durumda kullandığımız bir soru. Her zaman kullandığımız muhteşem ötesi bir soru. Evet. Kullanmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Yurt dışında bir kadın büyük annesinin dolabında, buzdolabında bundan daha iyi nasıl olur ve hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir yazılarını görüyor ve büyük anne bunları kullanabilir miyim, bunlar nedir diye soruyor. O da diyor ki evet, bunlar Access Consciousness'ın mantrası ve Access Consciousness'ın soruları. Evet, kullanabilirsin diyor. Ee, ve kadın e, bir beyaz eşya şirketinin genel müdürü ve bütün e, çalışanlarına bu mantrayı her sabah ve her akşam söyletiyor. Ve satışları en düşük olan kişiye de bundan daha iyi nasıl olur, nasıl olur sorusunu öğretiyor. Ve her satış yaptıktan sonra bundan daha iyi nasıl olur e, diye soruyor. E, o satışı en az olan satış elemanı e, ve o ay altı bin lira değil yirmi bin liralık bir satış yapıyor. Her zamankinden daha fazla ve e, o ay e, satışlarını hep birlikte üçe katlıyorlar.
Yorum sizin, seçim sizin. Siz neyi seçiyorsunuz? Aksesi seçebilirsiniz, bilinci seçebilirsiniz ya da hala hayatınızda her şeyden şikayet ederek yaşamayı seçebilirsiniz. Yani hayat böyle, bakın yola bazen düz, bazen virajlı ve benim şu an birazcık dikkat etmem gerekiyor. Evet, hayatın tümünü kolaylık, neşe ve ihtişamla alıp kabul etmek isterseniz haydi sizi bilince, sorulara, mantraya davet ediyorum. Ve öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum ve şükranlarımı gönderiyorum. Her biriniz muhteşemsiniz. Muhteşemliğinizi fark etseniz bu neye benzerdi? Hoşça kalın.